Lazerle varis tedavisinde başarı oranı yüzde doksan beşleri bulmaktadır. Çok düşük oranla tekrarlama riski var. Bu tekrarlama riskinin nedenler arasında da Doppler'de yetmezliğin bulunduğu alanların doğru gösterilmemesidir. En temel neden budur. Ve bu eğer Doppler'de doğru teşhis yapıldığı takdirde lazerle yüksek oranda başarılı elde, başarı elde edilebilmektedir. Bir de e, tekrarlama riskini şöyle de tanımlayabiliriz. Aslında en temel neden büyük safen ven dediğimiz toplar damardaki kapakların yetmezliğidir. Ama aynı zamanda bir de küçük safen ven var. Bu küçük safen ven ise diz arkasından başlayıp ayak bileğine kadar uzanmaktadır. Başlangıçta hastaların biz sadece büyük safen vende, büyük safen e, toplar damarlarında yetmezlik bulup burayı tedavi ediyoruz. Ve hastaya yaşam değişikliğiyle, yaşam tarzında değişikliklerle ilgili bazı önerilerde bulunuyoruz. Kimi zaman hastalarımız yaşam tarzında değişikliklere uymayıp aynı tarzda devam ettikleri takdirde küçük safen vende de zamanla yetmezlik gelişebilmekte ve hasta birkaç yıl sonra işte benzer yakınmalarla tekrar başvurabilmektedir. Buradaki diğer bir tekrarlama nedeni de aslında tedavi yapılan damarda gelişen açıklık değil, aynı zamanda yeni bir nedenin de ortaya çıkması olabilmektedir.